Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde bazı kafirlerin, zümrelerin sadece köpek dişlerinin Uhud Dağı kadar olduğu hadis-i şerifiyle yaratılacağını bize bildiriyor ki, bir dişi böyleyse bütün bedeni, diğer dişleri, elleri, kolları, ayakları hangi boyut ve büyüklüktedir Allahu alem. Rivayette akrep ve yılanların Peygamber Efendimiz karnı ev kadar büyüklüğünde içinde yılanlar olduğunu gördüm buyuruyor bize. Boyutlar o kadar büyük ki yılanların, akreplerin boyutları da onlara göre büyük yaratılacak cehennemde ve azap verecek. Efendim, Rabbul Alemin cehennemi yedi kat, yedi isimle yaratmış. Rabbul Alemin yedi rakamıyla e, musemmadır. Yedi kat sema, yedi kat cehennem, e, yedi kat gökkuşağı, efendim vesaire. Bu yedi Rabbimizin e, beğendiği güzel rakamlardandır. İşte dünyayı da altı günde yaratmış, bir günde ilave etmiş yedi gün. Rabbimizin e, uğurlu rakamı yedi gün, yedi rakamı. Efendim, cehennemde yedi kat sema, cennette sekiz cennet diye rivayet edilir. Birisi Peygamber Efendimiz'e hediyedir o. Ezanın sonunda okudu. Ezan-ı Muhammediye'den sonra Ya Rabbi Peygamber Efendimiz, Efendimiz'e cennette o makamı ver diye ezan duasında duası diye okuruz. Onunla birlikte sekiz oluyordur cennet. Efendim, cennete gitmenin tek şartı imanla ölmektir. Hardal tanesi kadar imanda olsa insanda o cennete girecektir. Cehenneme girip çıkan Müslümanlar da olacaktır.
Allahu alem. İnşallah dua edelim. Efendim, cehennemi burada anlatmayı kapatalım inşallah. Korkutmaya, daha da anlatmaya gerek yok. Mümin olan hardal tanesi kadar imanı varsa cehennete zaten konacaktır. Biz bizi yeniden dinleyenler için ruhtan başlayarak tekrar cennete kadar olan kısmı anlatalım. Selamünaleyküm, hayırlı geceler efendim.